Eski sevgilin şu anda ne hissediyor ve onu geri kazanabilmen için ne hissetmeli? Bu iki soruya çok iyi cevap verebilirsek onu geri kazanma ihtimalini inanılmaz yükseltebiliriz diye bu videoya başlıyorum. Fakat konuya geçmeden önce hemen bu videonun başında her zaman olduğu gibi lütfen kanalıma abone ol. Çünkü bu şekilde en kısa zamanda eski sevgilini geri kazanabilirsin. Evet, şu anda eski sevgilin ne hissediyor? Şöyle söyleyebiliriz. Seninle ilgili eski sevgilinin hissettiği çekici bir his yok şu anda. Eğer seni gerçekten çekici olarak algılasaydı, cazibeli ve belirli bir çekim kuvvetin olsaydı o ilk zamandaki aşk dönemindeki gibi şu anda e, onunla beraber olurdun muhtemelen. Dolayısıyla bana sorarsan eski sevgilinin üzerindeki etkini ciddi anlamda kaybettiğin anlar şu anlar. Ve bu etkiyi eğer tekrar istediğimiz noktaya çekemezsek, tekrar cazibeni arttıramazsak onu geri kazanma ile ilgili ilerleyemezsin. Ee, burada bana lütfen kızma. Hani ben sana direkt olarak doğru şeyleri söylemekle mükellefim. Çünkü sana doğruları söylersem ciddi anlamda e, gelişebiliriz ve ciddi anlamda eski sevgiline net mesajlar verebiliriz. Peki nasıl hissetmeli? Çok basit. Seni tekrar cazibeli bulmalı. Seni düşündüğünde tekrar heyecanlanmalı. Seni düşündüğünde tekrar e, içine böyle bir heyecan, olumlu bir his kaplamalı kalbini. Dolayısıyla hani şu andaki A noktasından e, B noktasına gelmen için, yani cazibesiz ve şu anda çekim kuvveti az olan bir insandan çekim kuvveti yüksek ve gerçekten e, onun onun heyecanlandığı bir insan olmak istiyorsan belirli şeyleri yapmalısın. Öncelikle bunun farkına varmalısın. Şu anda e, ne hissettiğini, bu hangi hislerle harekete geçtiğini, e, bu hislerin seni neden böyle cazibesiz davranmaya doğru ittiğini bilmen gerekiyor. Ve bunun neticesinde de bu hisleri değiştirip davranışlarına dönüştürerek cazibeli davranışlar ortaya koyman gerekiyor. Ee, bunu da söyledikten sonra bu konuyla ilgili ciddi anlamda kendini geliştirmek e, istiyorsan sana bir teklifim var. on beş dakikalık ücretsiz görüşmeler sunuyorum. Sen de buna katılabilirsin, katılma imkanını elde edebilirsin. Herkese sunamıyorum ama şu anda bu videonun altındaki linke tıkla ve bu link üzerinden direkt WhatsApp'ıma yönlendirileceksin. Orada e, ciddi anlamda yapman gerekenler zaten direkt bir video olarak veya direkt ben sana da dönebilirim. dört adet sorum olacak sana ve dolayısıyla bu şekilde de e, beraber çalışma imkanımız olabilir mi olamaz mı ortaya koymuş olacağız. Ücretsiz on beş dakikalık görüşmeyi istiyorsan bunu şu anda yap diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra cazibeli olmaya başlamalısın artık. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna tıkla. Cazibeli sen de olabilirsin, üzülmene gerek yok. Her şeyi düzeltebiliriz normalde eğer sen şu anda çalışmaya başlarsan ve ciddi anlamda Yeni bir seni ortaya koyarsan, yani senin şu andaki bir üst versiyonunu ortaya koyabilirsek eski sevgilini şaşırtabilir ve bu şekilde onu geri kazanma ihtimalini çok ama çok yükseklere taşıyabiliriz. Evet, bu konuyla ilgili yorum yapmak istiyorsan e, yorumlarını yap. Bu şekilde senin de fikrini öğrenmiş oluruz. Evet, bunu söyledikten sonra başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak.